Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile P U B G Mobile oynuyoruz. Evet, oynuyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarız iyisinizdir. Bizdeyiz. Çok teşekkürler. Yine bu oyun. Ben bir tane daha bundan çekmiştim. Onda bot gibi oynadığım için bot. Bot değil yani. Bot. Bot gibi oynadığım için şey olmuştu. Yayınlamadım. Belki yayınlayabilirim yani. Hem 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 hem. Ama arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar buraya atlayalım mı? Arkadaşlar bana challenge verir misiniz? Bu oyunda. P U B G Mobile'de. P U B G Mobile'de. Verir misiniz? İstediğinizi yapacağım, söz. Ama hesap falan isterseniz ben, ben o kadar zengin değilim. Abartmayın. Hesap istemiyorum. Derabın derabın. Evet arkadaşlar. Biz bugün okula geç kalacağız. Atlayasım geldi. Şöyle atlayalım. Çok iyi atladım. Çok iyi atladım. Evet. Şu bir. Şu iki. Ah! Görmedim.
Teammates can still recall you.
Bir bakın. Bot oynayışımı yaptım bak şu an. Şu an bot gibi oynadım. Farkındayım ama sıkıntı yok. Sıkıntı. Ben bir, bir, bir çılgınlık yapıp bir daha buraya atladım. Ölürsem ben ölürüm. Ne alayım? Red zone var. A K iyidir. Bakalım. Bakın havada birileri var ama neredeler bilmiyorum. Dur. Ne oluyor lan? Oğlum bensiz. Bensiz oynanır mı lan bu maç?
Evet. Aa, ben sanıyorum ben bombayı oraya koydum. Nerede lan? Ya ya arkadaşlar oyun kastı için dedim. Oyun çok pis kastı ya. Ben bir ayarlarımı düşürmem lazım. Düşünmem değil, düşürmem. Ya siz niye her şey aynı? <laughs> Grafikler hepsini H D'ye çekelim. Yo yo hepsini çekmeye gerek yok. Tamam. Tamam, savaş yüksek yüksek. Tamam. Hayır. Milletlerin bir tane maçı on dakika sürüyor. Benim hemen üç dakika sürdü. İki maç yirmi dakika sürer. Bende en az elli. En az elli diyorum. En az on. Çünkü ben botum. Evet, atlayalım. Ben niye fotoğraf çektim? Ne diyor oğlum? Bakalım fotoğraf çekildi. Ne diyor oğlum? Yürü git, ben bunu yemem. Seçimi hatırla. Hatırlayalım. Uçak sahibini adayım. Ne diyor oğlum? Yürü git, ben bunu yemem. Bakalım burada bir şey var mı? Hmm, yok. Az daha bir gezeyim. Seher ne diyor? Ne diyor oğlum? Hemen suklu almam yok mu le? Çok da yapmayacağım. Yapmam lazımdı. Çok lazımdı. Aynı yerlere verdi bak. Şimdi nane yedi. Vah canıma değsin. Arkadaşlar eğer böyle uzaklıktaki bir, bir yere atlamak istiyorsanız böyle. Böyle atlayın. Bak böyle.
Anladınız mı? Kapış? O adamlara bak. Acaba bunlar nefessiz kalmıyor mu ya? Çok merak ediyorum ya. Şimdi üzüldüm be. Nefes kalıyor mu? Ama hadi. Bu yetişirse ben ne ederim? Ben şuna araba alayım ama. Allah Allah, deli deli oldum da taşasın. Herkes şimdi buraya inecek. Bir kişi bile inmedi lan. İki dakika ben benzini fulluyorum. Ben de buradan loot. Lastik. Lastik neye yarayacaksa. Hemen gidelim. Hemen hemen fıtı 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 fıtı. Düşünsenize bir tane adamla şu an karşılaşıyorum. Diyor ki kanka beni atsana. Vuracaklar beni. Ben de tam diyorum. Bir anda abiyle arkadaş oluyor. O sırada erkeklerin var. Arkadaş olmaz. Kızlar. O sırada kızlar. Ya Ayşecik ben, ben sana ama ama ben sana daha güvenemiyorum. Daha altı aydır altı aydır arkadaşız ama ben sana güvenmiyorum. O sırada Ayşecik ne diyor lan bu? Peki neden peki şu an herkes pusuyor? M dördümü alabilir miyim? Hı, aferin. Geldim. Bari öldürmesin. Zıplayayım da. Niye öldüm? Oh, o böyle yumruk da atarım. Yumruk da atarım. Yumruk da atalım. Kalçayla. Göbek de kalça neyle? Neyle neyle? Kalçayla. Kalça.
Ne? Tuğra şey vurmuş. Kurban diyor. Aa. Barbie. Öbürünü de gönder. Çok iyi ses kasarım. Geber. Ha ha ha. Ha ha ha. Gülüyorum size en tepeden. Türkiye'nin benim çılgın çocuğu. Hadi. Hadi. Hadi ama açıl orta. Orta açıl. Ortaya açalım. Adamlara pırt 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 yapalım. A A M, A V M verme salmam. Alacağım. Bana ne? Of, M G'lik yer miydi be aslan? M G'lik yer değil ki şu an. Araba geldi. Önceden fark ettim ama. Lan. Neden bir şey olmadı ona? Ne diyor oğlum? Heh, lazer. Lazerimi de buldum. Kalçayla göbek de atarım.
Kurmancı. Ez kurmancı dibêjim. Ez kurmancı dibêjim. Ci dibêjim. Kral ben.
Alo.
Alo.
Oğlum ne güzel pusmuşsun lan köşeye.
Konuşmuş muyum? Al. Al. Al sen olsun.
Ha, nasıl alayım lan bunu? Baygın kimdi? Orospu çocuğu.
Yat lan bot. Kes. Hehe. Bana küfür etti diye vurdum bu arada. Bıçak attım. Atmayacaktım yoksa valla. An anlamı var bizde onun. Oğlum ya inşallah ab adamı bir daha kaldırırlar. Umarım. Hayır abi hayır, inmek de istemiyorum ama. Sonunda gösterilir mi ya? Abi abi düşünsene buradan dört, dört, dört kişi geliyor. Ben buradan hemen böyle yaptım. Birisi de arkadan geldi dedim gım. Sonra yattım aşağı dedim. Gı. Sonra bir bomba çektim dedim. Bam! Temizledim ve kaçtım. Ama nasıl iyi. Ya kanka inşallah o, o adamı da şey yaparlar ya. Kaldırırlar. La içimde kaldı. Beni vuran. Dur benim onu eklemem lazım. Nasıl ekleyeceğiz ama? Eklemem lazım ama nasıl ekleyelim? Hemen Pochinki'nin içinden de Pochinki'nin kaldırmasına gidelim. Belki o adamı orada kaldırırlar. Umarım. Ya içimde kaldı bak o adam. İçimden çıkmaz da. Hayır, bıç bıçak atacağım ben ona bir daha. Bana, bana şimdi küfür etti o. Bıçak atmazsam içimde kalır. Onun için atacağım. Ben, ben atmazsam adam değilim. Yani bakalım karşımıza çıkarsa derabım.
Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız. Hemen bir sukula uğrama var. Var var. Uğrayacağız. Var değil tabii ki de. Bir, bir, bir sukulun da şeyine bir gidelim. Kaldırmasına değil mi? Oraya da bir bakalım, o adam orada mı? Vallahi içimde kaldı o adam ya. Allah'ım inşallah öldürmez onu. Umarım. Şöyle bir tane poto. Of. Potom şekil önümden şekil dedirtiyor sana da. Hemen sukulu alalım. Ve benim hep o yukarı bakmam lazım. Oo. Adamlar burada gördüm. Kaç. Yapmam gereken buydu çünkü. Bir o, o adamdan yedim arkadaşlar. Bir de ondan. Ben şimdi kaçmasaydım ölmüştüm. Evet arkadaşlar. Uy! Nasıl vurdum ama? Oynayacağım. Tuğra muğra işlemez bize kardeş. Hemen. Kalktı. Yat. Ya ne?
Bak ben yine bomba çekmiştim. Aa. Ortada kaldım. Burada tepe. Aa bu bu. Bu arkadaşlar. O vurdu beni. Bu bu o. Hadi. Aa, bu bu o ya. O bu. Arkadaşlar.